Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tabs Pocket Edition oynuyoruz. Oyun Google Play'da bedava ama şu an yer kalmadı. Yüklemeniz birazcık zor. APK indirirseniz daha iyi olur. Ben APK indirdim. Sandbox'a giriyoruz buradan. Buradan neyi seçelim arkadaşlar? Unstretch Press seçelim. Bu arada camiye gideceğim. Camiye gideceğim için biraz hızlı olmalıyım. Burada arkadaşlar mesela atıyorum. Bir tane adam vs bir tane adam. Arkadaşlar zaman durdurdum bakın. Şimdi iki tane şerefsizin kapışmasını izliyorsunuz. Ananı avradını. Birisi ben olacağım. Ananı. Yat lan aşağıya. Nasıl yenemem? Aşağıya yat. Orasından vuradım. Aa, öldürdü ya. Bekle bir daha. Gel. Yeah, ben kazandım. Neyse, bu da böyle bir şeydi. Arkadaşlar mesela atıyorum. Bu taş devri bu arada. Bunun daha da gelişmiş şeyleri var. Asker falan var. Mod yüklüyorlar onun için. Bakın arkadaşlar. Büyücü gibi bir şey bu. Bakın ne yapacağım. Ya Allah. Oğlum ne yaptım lan? Saat kaç oldu? Tamam. Bu sefer bence. Arkadaşlar açıklama linkine koyarım. Tabs diye. İster gidersiniz alırsınız, ister de alamazsınız. Joel. Arkadaşlar bu Joel ne biliyor musunuz? Bunun çok ama çok iyi bir şey var. Buna mesela Brawler koyalım. Bunun şöyle bir gücü var. Bu insanlar oyalamak için etrafa buz koyuyor. Ama onu da vurursan tabii ki de bakın. Tek attım lan, tek tek. Ebesinin nikahı yani. Berserk. Arkadaşlar bu abartılacak bir şey değil. Longship. Şu Valkyrie ne olursam artık bende. Aha bu olur. Bakın arkadaşlar bu etrafa buz koyuyor. Ananı avradım, bekleyin. Aa, ne yap? Ne? Tamam. Tamam. Bir de ben buralara bir destek ekip koyarım. Şimdi gelin bakayım. İnin kardeşlerim yere inin. İnin korkmayın. İnin gelin gelin gelin. Gelemiyorlar ki adamlar. Oha ananı. <laughs> Şu savaş bitsin var ya ananı. Gel. Arkadaşlar fazla zamanım yok zaten. O nasıl vuruyorsun beni ya? Arkadaşlar video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz arkadaşlar. Herkese bay bay.